Hocam merhaba.
Merhaba.
Vaka Masası'nda yine birlikteyiz. Bugün son zamanlarda çok duyduğum bir kelimeden ilham alarak bir içerik hazırladım. Güç zehirlenmesi. Güç zehirlenmesi yaşayan fizyoterapistler.
Oh.
Evet. <laughs> Yani bu konu hakkında bir fikriniz var mı? İlk önce böyle bir soru sorayım.
Ay ama bu çok yük altında <laughs> bıraktı beni.
Değil mi? Çok ofansif olabilir hocam.
Ay evet, yani bazı arkadaşlarım alınabilir söyleyeceklerime falan.
<laughs> Hocam isim vermeyelim.
Ee, kendimden düşünerek bunu cevaplarsam kesinlikle daha iyi olur. Tamam. Ben her şeye kendim yapıyormuş gibi cevap veriyorum arkadaşlar. Kimse üstüne alınmasın. <laughs> Var. Ee, ben güç zehirlenmesi yaşıyorum mesela. <laughs> Ya çok mümkün. Her meslekte mümkün. Sadece fizyoterapistler değil ki yani. Bugün hiçbir okul bitirmemiş, hiçbir konuda uzmanlık almamış kişiler de uzman olarak tanıttığı için kendisini. Bir de sosyal medyanın verdiği çok enteresan bir güç olduğu için insanlara. E, tanıyorum da, birebir tanıdığım insanlar da var. E, itiraf etmiş olanlar da var, edememiş olanlar da var. Açıkçası ben de bazen bu konuda düşünüyorum. Hani kendim bu alanda neredeyim diye. Çünkü tehlikeli bir şey bu. Yapmamak için bazı metotlarım var. Ben elimden geldiği kadar onları uygulamaya çalışıyorum. Her zaman başarılı olacağız diye bir şey yok. Hepimiz insanız çünkü.
Bunlardan şöyle başlıklar oluşturdum aslında. İlk başlığım şu: her vakaya bakarımcılar. Yani her vakayı alırım. Onu da alırım, bunu da yaparım. Bu işlemde de iyiyim.
Eyvah eyvah. <laughs> Egonun <laughs> kendi pelerinini takmış, kendisi uçuyor. Ego, insan burada duruyor ama yani böyle bir durum. Evet, yani beni aşar demek hakikaten bu konuda çok önemli bir şey. Benim önlemlerimden bir tanesi buydu. Beni tanıyorsun <laughs> bence. Evet, yani beni aşar diyebilmek ya da daha uzman bir arkadaşıma bir vakayı yönlendirebilmek kesinlikle benim için bu güçle savaş konusunda önemli bir barem. Varsa ki var <laughs> yani öyle meslektaşlarımız, güvenilirliklerini de bence kaybediyorlar. Kendilerini de birazcık kaybediyorlar.
E bir ikincisi şu hocam, her yöntemi deneyenler. Yani bir hasta üzerinde de olabilir ya da farklı hastalarda olabilir. Sürekli bir yöntem deneme merakı mı acaba bu?
Orada biraz bence farkındalık eksikliği var. Yani ben neyi niye yapıyorum diye sorgulamayan bir kesim bunu yapıyor. Açıkçası ben de böyle bir terapistim zamanında. Deneme yanılmayla hangisinin iyi geleceğini bulmaya çalışıyordum. Bir yerde bir tatminsizlik oluştu. Yani e birine yapıyorsun çok iyi, öbürüne yapıyorsun çok kötü. Ya yöntem mi hata? Yok, demek ki olay aynı olay değil. Ben olayı anlamamışım demek ki diyebildim. Onların da bence tek eksiği bu yani. Niye olmadı diye sormak ve onun cevabını bulmak.
Ee, bir sonraki de şu hocam, doktorculuk oynayanlar.
O çok kötü ya. Vallahi ona çok üzülüyorum ya. Ya mesleği de bence biraz sorunlu bir hale getiriyor. Yani mesleğimizin üzerindeki baskıların en büyük sebeplerinden bir tanesi bu. Ya bizim hekimlere her zaman ihtiyacımız var. Yok artık, o zaman gidip tıp okusaydın <laughs> arkadaşım yani. Cerrah olsaydın mesela. Hani bu mesleği seçtiysen bu mesleğin sınırlarıyla bu mesleği yapman gerekiyor. Kaldı ki işlerimiz aslında birbirinden çok farklı. Yani geçenlerde verdiğim bir örnek, tekrar edeyim burada. Sadece omuz konusunda. Empek öğrencilerime derste söylemiştim, izliyorlarsa şimdi. Sadece omuz. Omuz biyomekaniği, omuzdaki kaslar, sinirler, omuzdaki eklemlerin fizyolojisi ve genel anlamda hani omuz kuşağının çalışmasına ve patolojisine dair herhangi bir şey, böyle havuz yapın. beş yılınızı alır. beş yıl sadece omuz ekleminin içinden çıkamayız. E şimdi ben bir konuda uzman olmak istiyorum. beş yılımı vereceğim. Bak ne kadar büyük bir şey açıldı. Ben sadece manuel terapi adına bahsediyorum bu arada. Yani ben uyguladığım uygulamaların tamamının altyapısını bilmekten bahsediyorum. Arkadaşlar yani bu tatminsizlik bilmemekle alakalı ya. Yani mesleğimizin sınırlarıyla alakalı değil. Mesleğimizin sınırları içerisinde biz kendimizi o kadar uzun geliştirebiliriz ki bunun bir sınırı sonu yok. Ama o tatminsizliği yaşayan arkadaşlarımız ne yazık ki başka bir mesleğin sınırına hemen şey yapıyor. Ama benzer bir şekilde bizim mesleğimizin sınırına örneğin çok tanıdığım, çok arkadaşım var. Spor eğitmenleri gelip şöyle bizim mesleğin sınırında durduğunda hemen sopalarımızı kaldırıyoruz. E aynısı. E sen niye yapıyorsun o zaman başka bir mesleğin sınırına bu hakareti, değil mi? Yani mesleğimiz güzel bir meslek. Eğer uzmanlaşmak istersek de sınırı sonu yok. Kendinizi ve mesleğinizi sevin.
Hocam bir de bilmediğini bilememekle ilgili bir sanırım sorunumuz var. Yani bilmediğimizi mi bilemiyoruz acaba ki bu yöntemlerin hepsini aynı anda yapmaya çalışıyoruz?
Olabilir. Yani bir şey bilmediğini fark etmek evet biraz zor bir şey ya. Hele ki tecrübeli bir fizyoterapistsen, yani alanda on sene geçirmişsin, bilmediğini kabul et bakalım şimdi. E şu demek oluyor, egonla karşı karşıya geliyorsun, diyorum ben bilmiyormuşum. Egon diyor ki ne demek bilmiyormuşsun, on yılı boşa mı verdik mesela? O zorluğu ben de yaşadım, beşinci yılımda yaşadım. beşinci yılımda oturdum böyle şapkayı önüme koydum, dedim ki bu beş yıl boşa geçti. Gel gülüm dedim, sen bunu kabul et <laughs> ve ilerlemeye bakalım. Sonra ilerlemeye başlayabildim. O bir itiraf, bir de farkındalık gerektiriyor. Evet, doğru.
Peki tüm bunların ışığında bir çözüm önerimiz var mı hocam bununla ilgili? <laughs>
Bilmiyorum diyeceksin. <laughs> Yani bilmiyorum diyerek başlamak gerekiyor. Ben neyi bilmiyorum acaba diye soralım. Yumuşatalım biraz soruyu.
Neyi bilmeliyim ki, neyi almalıyım ki hayatıma? O benim mesleğimi ve kendimi daha iyi hissetmeme sebep olsun. Nereden başlayabilirim? E, bu kariyer planlaması ile ilgili zaten çalışmalarımız var. Burada zaten aslında bunu hedefliyoruz. Yani karşımızdaki kişiyle bir görüşme yapıyoruz. Diyoruz ki sen kimsin? Önce bir onu bir anlayalım. Senin nasıl yeteneklerin var? Ne konularda zayıfsın örneğin? Bu alanda da çalışmak istediği alanla kendi karakterinin uyuşmasını sağlayıp alan seçmesine yönlendiriyoruz. Ve seçtiği alanda gelişimini hedefliyoruz. Yani bu aslında gerçekten bayağı profesyonel de bir iş. Şimdi düşündüm de kişi kendi kendine biraz zorlanabilir bunu yaparken. Ama kendi kendine yapmış insanlar var mı? Var. O yüzden başlangıç noktası kendini tanımak, ondan sonra ne yapmak istediğini iyice anlamak ve bu alanda da hiçbir şey bilmiyormuş gibi sıfırdan başlamak.
Teşekkürler hocam önerileriniz için.
Ben de teşekkür ederim.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşürüz.